Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlar, arkadaşlar, insanların şu dağdağlı, şu karma karışık, şu fettan dünyada hayatının her devresini istikamet içerisinde geçirmesi gerçekten çok zor. İnsanın bazı özellikleri var ki bu özellikler insanı istikametten ayırabiliyor. Malum şeytan Hazreti Adem babamız ilk yaratıldığında onun sağından, solundan, içinden, dışından baktı, etti. Sonra dedi ki tamam, bu benim mücadele edebileceğim bir düşman. Ben bunu mağlup edebilirim. Bazıları onun içindeki, sadrındaki boşlukları gördüğünü ve buna binaen bunu söylediğini, bu sözü söylediğini söylerler. Olabilir ama bunun yanında onun nefsindeki, aklındaki, belki vicdanındaki, belki ruhundaki açıklıkları da gördü ve ona tesir edebileceğinin farkına vardı denilir. Şimdi insanın manevi olarak bu dünyada düşmanları vardır. Yani ona manevi olarak zarar verecek olan, onun ruhunu zehirleyecek, vicdanını bozacak, aklının selim çizgisini kaybettirecek düşmanları vardır. En başta nefsi vardır. 24 saat onunla beraber yediğinden semiren, içtiğinden semiren bir nefsi vardır ve kendisinin dışındaki sair düşmanlarına da insanda kapı aralayan mekanizmadır, nefis mekanizması. Şeytan vardır. Şeytanın insi olanı vardır, cinni olanı vardır. Cibilli bir düşmanlığı var insana şeytanın. Fıtri yani ta doğduğundan beri insanoğluna düşmanlığa kilitlenmiş bir varlıktır şeytan.
İnsi şeytanlar da onun başta talebeleridirler. Ama sonradan belki onu geçenler de olmuştur yani. Dünyanın cazibesi vardır, çok makamı vardır, ağlayışı vardır, gösterişi vardır. Bunlar da insanın o ruh çizgisini, o vicdan mekanizmasını bozmaya vesile olabilecek şeylerdir. Şanı, şöhreti dünyanın, evi, barkı belki, çoluğu çocuğu ayet-i kerimenin ifadesiyle. Bunun yanında insanın arzuları, istekleri, hevesleri de vardır. Bunlar da insana istikametten ayrılmasına vesile olabilir. Rabbimiz insanlığı hiçbir dönemde böyle bu kendi mekanizmasıyla baş başa bırakmamış. Her kavme mutlaka biz bir peygamber gönderdik. Peygamber göndermediğimiz hiçbir kavme biz hesaba çekecek, sorgulayacak ve azap edecek değiliz diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberler insanlık için adeta bir rehberdirler. Peygamberler insanlık için yol göstericidirler. Biz de nasip olursa bu süre içerisinde peygamberlerin hayatına bir göz atıp, peygamberlerin hayatına bir bakıp, özellikle içinde yaşadığımız şu günlerde ruhumuzu zehirleyecek, kalbimizi bozacak, vicdanımızı, vicdan mekanizmamızı bozacak bir sürü vesilenin içerisinde belki bozduğu bir ortamda acaba yeniden nasıl kendimizi bir müstakim çizgiye getirebiliriz? Peygamberler bulunmuş oldukları toplumun ıslahı adına neler yapmışlar? O toplumlarda ne tür yanlışlar vardı da onlar o toplumdaki o yanlışları düzeltmek için nasıl gayret ettiler ve bunların bize bakan yönleri nelerdir? Eğer nazarlarımızı buraya tevcih ettirebilirsek kendimi inşallah bahtiyar addetmiş olacağım. Bu seriye başlamadan önce birkaç tane kavram var. O kavramları inşallah kısaca izah etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Nebi kavramı. Nebi haber veren demek. Nebe kökünden geliyor. Nebe diye Kur'an-ı Kerim'de malum bir sure ismi de var.
Nebi Allah'ın Celle Celaluhu bazen melek Cebrail aleyhisselam vesilesiyle, bazen doğrudan doğruya ona farklı şekillerde ilham etmek suretiyle, bazen sadık rüya şeklinde seçmiş olduğu, muhatap almış olduğu o peygambere toplumunu ıslah etmesi için söylemiş olduğu, göndermiş olduğu mesajlardır. Ya da mesajları vermiş olduğu, bu şekilde mesajlarını vermiş olduğu kişidir Nebi. Nebilerin bir hususi şeriatları ve kitapları yoktur. Onlar ya en yakın dönemdeki Resul bir peygamberin kendisine kitap ve hususi bir şeriat verilmiş olan peygamberin şeriatını uygularlar. Kendi toplumlarının hususiyetleriyle alakalı da Cenab-ı Hak onlara hususi ilhamlarını zaten lütfeder, ihsanda bulunur ve onlar da o vazifelerini, o büyük vazifelerini bu şekilde devam ettirirler. Resul kavramı vardır bir de. Resul, Nebi kavramından farklı olarak kendisine hususi bir şeriat verilen, kitap ya da suhuf indirilen peygamberlerdir. Bunlarla alakalı Ebu Zer el-Gıfari Hazretlerinden gelen bir rivayet var. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor sordum, ya Resulallah dedim, Nebilerin evveli hangisidir dedim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Adem Aleyhisselam'dır dediler. Ben sordum o nebi miydi, yani Resul müydü, nebi miydi diye sordum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki evet, o mükellem bir nebiydi buyurdular. Ya Resulallah dedim, nebilerin sayısı kaçtır? Buyurdular ki 124 bindir. Peki dedim ya Resulallah onlardan kaçı Resul'dür? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki 313 kişilik bir cemaattir onlar buyurdular. Bu Ahmet İbn Hanbel'in Müsned'inde geçen, İbn Sad'ın tabakatında geçen, İbn Asakir'in tarihinde geçen, Heysemi'nin Mecmuat-ı Zevaid'inde geçen bir hadisi şerif. Şimdi burada üzerinde belki kısaca durmamız gerekli olan bir nokta şu. Şimdi Nübüvvet ya da risalet Allah'ın Celle Celaluhu seçkin kullarına hususi bir ikramıdır. Yani bunlar çalışarak, gayret ederek, isteyerek, belki mücadele ederek elde edilecek olan bir vazife, bir sorumluluk değildir. En'am suresinin 124. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak diyor ki Allah elçiliği, o nübüvvet vazifesini, peygamber vazifesini kime, nereye vereceğini en iyi bilendir buyururlar. Bu arada işte bunu şunun için ifade etmiş olayım. Malum bazı kavimler, bazı topluluklar peygamberlerin kendilerine ait, peygamberliğin kendilerine ait olması gerektiğini ifade ederler. Bu öyle alınacak, satılacak bir iş, bir makam değildir yani. Vaka şu noktanın da altını çizmek lazım. Peygamberler kendilerine peygamberlik verilmeden evvelde toplumlarının en faziletli, en emin, en doğru yaşayan insanlarıdır. Allah o peygamberlik vazifesini toplumun böyle en şerirlerine verecek değildir yani. Melik'in atiyelerini ancak matiyeler taşır derler. O insanlar o peygamberlik vazife ve sorumluluğunu taşıma kabiliyetinde, özelliğinde insanlardı. Allah da Celle Celaluhu o sorumluluğu o topluluk içerisinde o faziletli insanlara lütfetmişti. Peygamberlikle alakalı belki ifade edeceğimiz, söyleyeceğimiz giriş sadedinde konulardan bir tanesi de peygamberlerin vazife ve hizmet noktasında birbirlerinden hiçbir farkı yoktur. Amener Resulü'de okuduğumuz bir ayeti kerimede, o aşırı şerifte okuduğumuz ayeti kerimede la nufarriku beyne ahadin min rusulih diyoruz. Cenab-ı Hak öyle söylüyor. Diyor ki onların hiçbirinin diğerinden bir farkı yoktur. Ama fazilet bakımından peygamberlerin de kendi aralarında farklarının olduğunu yine Kur'an-ı Kerim ifade ediyor. Belki vazife ve sorumluluk noktasında bir farkları yok.
Ama kendi hususi, şahsi faziletleri bakımından aralarında bir farklarının olduğunu ifade ediyor. Bakara suresinde ve İsra suresinin 55. ayeti kerimelerinde biz diyor o Resullerin kimini bazısını bazısından üstün kıldık ya da üstün meziyetler verdik, bazısını bazısına tafdil ettik, daha üstün hale getirdik diyor ayeti kerimelerde. Şimdi peygamberlik vazifesi aslında yüktür. Yani peygamberler içerisinde evet sultan peygamberler olmuştur. Yani işte Hazreti Süleyman Aleyhisselam sultan bir peygamberdir. Zengin peygamberler de olmuştur. Davut Aleyhisselam'ın işte hayatının bir döneminde yine sultan peygamberlik vazifesi yapmıştır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam imkanları olan bir peygamberdi. Ama umumi manada peygamberlik vazifesi insanın belini kıran, çatırdatan bir sorumluluktur yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum buyururlar ki beni Hud suresi ihtiyarlattı derler. Ayet, oradaki o Hud suresindeki şeyde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen, yani onu ihtiyarlamasına vesile olan şey de فَاسْتَقِمْ كَمَا umirt gibi ayeti kerimelerdir. Emrolunduğun gibi, sana emredildiği gibi dosdoğru ol ayeti kerimesi veya benzeri ayeti kerimelerdir. Peygamberlik zor bir iştir yani. Çok mesuliyet gerektiren ve isteyen bir iştir. Yoksa dünyevi böyle makam için, mansıp için elde edilmesi gerekli olan bir vazife ve sorumluluk değildir. Belki bir küçük böyle nokta şey çekip böyle günümüze, vaktimize böyle bir projektörü çekip şöyle demek de uygun olabilir. Peygamberlik vazifesini, nübüvvet vazifesini eda etme işi de çok zor bir iştir yani. Bu yolda yürüyenler umum manada, o peygamber yolunda yürüyenler umum manada derdi, sıkıntıyı hayatlarının tuzu biberi olarak kabul etmişlerdir. Onlar nasıl yaşadılarsa daha sonraki dönemde yaşayanlar da öyle yaşayacaklar demektir. Allah Celle Celaluhu biraz evvel konuya girerken bahsetmiştim. İnsanlığın ciddi manada peygamberlere ihtiyacı vardır. Yani insanlar, insanlık maalesef işte bu şeytanın da tespit ettiği, gördüğü boşluklarından dolayı o imanda, amelde, ahlakta istikamet çizgilerini koruyamayabiliyorlar. Bir peygamber geliyor bir topluma, o toplumu bir noktaya çekiyor.
İman noktasında, amel noktasında, ahlak noktasında bir noktaya çekiyor. Ama o toplumun üzerinden peygambersiz bir dönem geçtikten sonra belki bir süre o peygamberlerin sağlam takipçileri de yine o mihvalde toplumu devam ettiriyorlar ama merkezden uzaklaştıkça bozulmada tekrar yeniden ortaya çıkıyor. Ama Allah Celle Celaluhu hiçbir kavmi, hiçbir toplumu peygambersiz bırakmamıştır. Zannedersem Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra insanlık bir dönem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bir fetret devri yaşamış. Ama onun dışında hiçbir toplum nebisiz veya resulsüz kalmamıştır. Üstadımızın ifadesiyle karıncayı emirsiz, arıyı yasupsuz bırakmayan kudret-i ezeliye elbette beşeri nebisiz, peygambersiz bırakmaz ve bırakmamıştır da. Bununla alakalı Nahl suresinin 36. ayeti kerimesi de bize bunu söylüyor zaten. Diyor bu Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu her ümmete onları putlara tapmaktan kurtaracak ve onlara tebliğde bulunacak bir peygamber mutlaka biz göndermişizdir. Yine hiçbir kavim yoktur ki biz peygamber göndermedikten sonra onlara o halkı cezalandırmış olalım diye geçen İsra suresinde geçen ayet-i kerime vardır. Şimdi peygamberler aslında insanlık için bir zarurettir, bir ihtiyaçtır. Yani ekmek gibi, su gibi insanlık için ihtiyaçtır. Bir sebebini biraz önce ifade ettim. Yani insanların istikamet çizgilerini korumaları kolay değildir ve peygamberler bu çizgiyi ve peygamberlik vazifesini yapanlar bu çizgiyi korumakla mükelleftirler. İkinci olarak insanın kendi kendini bilmesi de çok kolay bir şey değildir. Kendi kendisini bilip kendi kendinde bulunan o özellikleri dosdoğru kullanması da çok kolay bir şey değildir. İnsan bir muammadır derler. İnsan bedeniyle, ruhuyla, vicdanıyla, aklıyla, nefsiyle bence hala daha keşfedilmeyi bekleyen bir hazinedir yani.
Şimdi peygamberlerin en önemli yönleri ve en önemli rolleri gelmiş oldukları toplumdaki insanların kabiliyetlerini, istidatlarını ortaya çıkarıp onları hayır istikametinde kullanmak olmuştur. Hayatında çöllerde aslanlarla savaşan, güreşen bir insanı alıp işte insanlığın önüne model diye çıkartan, adalette model olarak ortaya çıkartan Hazreti Ömer Efendimiz'i işte peygamber olmuştur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştur. Ebu Bekir Efendimiz'i sıddıkiyette zirvelere taşıyan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştur. Hazreti Halid bin Velid'i kumandanlıkta dünyada bir değer haline getiren, askeri bir dehayı ortaya çıkartan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştur. Ve peygamberlik için, peygamberler için bu mesele çok önemli bir meseledir. Cenab-ı Hakk'ın zatı, Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, Cenab-ı Hakk'ın esması, Cenab-ı Hakk'ın icraatı, icraat-ı sübhaniyesi, Cenab-ı Hakk'ın kudreti, bunlar da efendim Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi ifade ediyor. Ben diyor gizli bir hazineydim, bulunmayı murad ettim ve bundan dolayı insanı yarattım. Ve o insanlar içerisinde de o gizli hazinenin en büyük keşşafları peygamberler olmuştur. Yani insanı keşfettikten sonra Allah'ı Celle Celaluhu insanlara tanıttıran en önemli saiklerden, vesilelerden bir tanesi de peygamberlerdir. Bu yönüyle de peygamberler insanlık için bir ihtiyaçtır. İnsanın insanlık boyunca, insanlık tarihi boyunca hep aradığı birkaç tane soru vardır. Sorunun cevabı vardır. Nereden geliyoruz biz? Bizim şu yaşamış olduğumuz hayat içerisindeki varlık gayemiz ne? Ve biz nereye gideceğiz? Daha sonra nereye gidecek? Ne olacak bizim halimiz yani? İnsanlık bu sorunun cevabını her dönemde, her toplumda mutlaka aramıştır.
Ve bu soruların cevabını da peygamberler, siz alem-i ervahtan geliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu bilinmeyi murad etti, cemaliyle, kemaliyle bilinmeyi arzu etti, murad etti. Siz Cenab-ı Hakk'ı bilmek, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, Cenab-ı Hakk'ı takdir etmek için gönderildiniz. Ve sonra da yine ona döneceksiniz. Sizin bu takdirleriniz çerçevesinde sizin için hazırlamış olduğu mekan sizin ebedi hayatınız olacak demiş ve insanlığa bir geleceği, geçmişi ve geleceğiyle alakalı bir ışık sunmuşlardır. Bu yönüyle de peygamberler insanlık için ihtiyaçtır. Allah, insan ve kainat ilişkisini, insanın Allah'la ve varlıkla arasındaki irtibatı da dosdoğru anlatan yine peygamberler olmuşlardır. Evet, peygamberler kullukla sorumlu, tebliğ ve irşatla sorumlu, güzel örnek olmakla sorumlu, dünya ukba muvazenesini kurmakla sorumlu ve insanlık için yarın huzuru mahşerde itiraz kapısını kapatmakla sorumlu güzide insanlardır. Ve peygamberlerin özellikleri, en büyük özellikleri sıdktır, dosdoğru insanlardır, emin insanlardır. Peygamberler evet çok zekidirler ama bu şu demek değildir. Yani peygamberler hiç kimseden fikir almaz, istişare etmez, kimsenin düşüncesine kıymet değer vermez. Hayır, bilakis peygamberler okurlar, araştırırlar ama bununla beraber istişare ederler, başkalarından fikir de alırlar. Ve peygamberler ismet sahibi insanlardır, günahsız insanlardır. Ama bu onların hiç hata yapmadıkları manasına da gelmez. Ve onların da hata yapmış oldukları hatalar olduğunu, az da olsa hatalarının olduğunu Kur'an-ı Kerim bize ifade ediyor. Yalnız burada küçük bir nükte yine söylemek lazım. Peygamberlerin hataları ve kusurları kendi konumlarında hata ve kusurdur. Bizim hayat seviyemize indirildiği vakit ihtimal onların kendilerinde hata gibi gördükleri şeyler biz yaparsak sevap olacak kıymette, değerde işlerdir.
Şimdi bunun da altını çizmekte fayda var. Onun için alimlerimiz peygamberlerin hatalarına zelle ifadesini kullanmışlar. Yani sürçme ama düşmeme. Bize de bizimkine de günah demişler. Sürçüp sonra düşme ama biz ayağa kalkar tövbe edersek ayağa kalkarız. Bununla beraber peygamberler de tövbe etmişlerdir. Peygamberler de evbe etmişlerdir. Peygamberler de inabe etmişlerdir. Umum manada peygamberlerin o zellelerinden dönüşüne inabe denilmiş. Yani onlar öyle bir dönüş yapmışlar ki o aslında düşme olmayan o küçük hatalarından, küçük kusurlarından dolayı bile öyle bir dönüş yapmışlardır ki buna ruhları, kalpleri, vicdanları, bütün hisleri, latifeleri hepsi beraber iştirak etmiş ve öyle bir dönüş yapmışlardır ki bunun adına da inabe deniliyor. Evet, o peygamberlik silsilesi içerisinde, bu peygamberlik nübüvvet vazifesi içerisinde muhakkak söylenecek çok güzel şeyler var. Ama biz bugün bu kadarla iktifa edelim. İnşallah bundan sonra Hazreti Adem babamızla başlayıp o peygamberlik silsilesini konuşmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysek affola.